Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte şöyle Erangel haritasında hızlı maça girdim. Bakalım nasıl maç olacak, birinci olabilecek miyiz ve kaç kill alacağız, izleyelim ve görelim. Şöyle herkes tek olarak girdim. Çünkü takım olunca biraz hızlı maçta zor oluyor. Yakın mesafede olduğumuz için şurada bir silah. Evet, Uzi. Şöyle aldım Uzi'yi hemen. Evet, birini aldık. Şöyle orada ne oluyor? Evet, hile mi o? Ne oluyor ona? Ve öldü. Evet, çok garipti biraz. Uçuyordu adam. Evet, şuradan biraz malzeme toplayalım. <coughs> Tamam. <coughs> Evet, az önceki adam hala anlayamadım ama olsun. Tamam. Şöyle bir ses mi var burada? Tamam. Evet, biri bana sıkıyor bu arada. <coughs> Şöyle alt katta sanırsam. Evet, şu tuşa basmazsam ineceğim diyecektim. Tamam, aldık seni de. Şöyle bir kitin var mı? Aynen. Evet, ye-, yeleği boşu boşuna parçaladık aslında. Evet. Şöyle sargı döneceğim kitim çünkü çok fazla değil. Bir kitim var. Orada şuradaki silah ne? A K, tamam. Şöyle alırım seni derken bir ses var. Benim cam basmam lazım. Tamam. Şimdi gel bakalım neredesin? Şuradan birkaç malzeme toplayalım bu arada. Çatıda şöyle iki seviye yelek ve şöyle, evet, beni vurmaya çalışan bir arkadaşımız tabii ki de vuramadı. Şöyle bu arada sekiz kişi kaldı. Bayağı azaldı. Evet, şuradan biraz mermi topladık. Evet, karşı binaya da inen olmuştu bayağı bir. Şöyle onlardan biri bu muydu yoksa hala orada biri var mı bilmiyorum. Şöyle alandayız zaten, biz bekleyelim burada.
Gelen olursa buradan alırız. Şöyle Toki'lerdedir muhtemelen. Geriye kalanı da bir de şöyle neresi orası? <coughs> Şöyle şu tarafta alanda bir yer varmış. Evet, oradan da gelen olabilir. Evet, ama bu taraftan sesler geldi ve evet. Biri kar doksan sekiz atıyor ve gördüm seni. Şöyle onu buradan vuramam. Aynen. Evet, hiç göstermeyelim hatta derkene bir ses daha var. Şöyle şu an olmaz, canım az. Neredesin? Şöyle bakalım, burada mısın? Evet, bana oradan gibi geldi ama şöyle şuradan dikey alalım ve aynen. Şöyle burada nereye kayboldu? Şuradan arkasından geçersek. Aynen. Ve canım yok. Evet, can bırakmadı bizde şu anda. Şöyle şu binaya geçebilirsek. Evet, geçtik. Evet, gördüm seni. Şöyle gösterirse alacağım. Aynen. Bu arada bomba attım o. Şöyle atamamış sanırsam. Tamam. Enerji içelim bu arada. Adrenalin adrenalinim var gibi geldiydi. Evet, söyleyemedim de adrenalinim. Evet, bu arada şuradan bir koşan arkadaşımız var. Şöyle lazerle de vuramayacağız gibi. Kayanın arkasında da birini gördüm. Şurada bir loot varmış, bakalım. Evet, boş. dörde dört kişiyiz şu anda. Ve alanı verdi ve alanda değilim.
Evet, okulda da hala biri var gibi geliyor. Evet, seni de gördüm. Açıktayım aslında ama şöyle yatalım, kıyafetimizi de çıkaralım bir. Evet, şu anda kayada sanırsam. Ve üç kişi kaldı. Evet, biri o. Diğeri nerede? Yapma yapma. Evet, arkamdaymış o. Şöyle üçüncü olduk. dört kilo, evet, dört kilimiz var. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bye.